Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlerle beraber Denizli Çivril bölgesindeyiz. Acil Kokoreç markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Özcan Ceylan bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Özcan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle programımıza konuk olup bizleri de burada konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sizler buraya geldiğiniz için Allah razı olsun sizden.
Acil Kokoreç markasının verdiği lezzet ve tatlara geçiş yapmadan önce sevgili izleyicilerimize sizleri tanıtmak isterim.
Evet.
Özcan Ceylan kimdir? Bu sektöre ne zaman ve nasıl giriş yaptı?
Bu sektöre iki bin, e, iki bin dörtten beri bu sektörde devam ediyorum. Daha öncesi var ama e, arada bir boşluklarım oldu. Ama uzun zamandır da bu sektörde devam ediyorum.
Aslında yirmi yıl aşkındır bu sektörün içerisindesiniz ve bu işin ustası oldunuz diyebiliriz.
Aşkındır. Evet. Evet. Evet.
Peki burada verilen hizmetler nelerdir?
Kokoreç, tavuk döner, tavuk şiş, sucuk ekmek, köfte, ciğer oluyor. Ee, antrikot falan bunlar oluyor.
Baktığımız zaman kokoreç ön planda olmak üzere diğer lezzet ve tatları da müşterilerinize sunuyorsunuz.
Ön planda kokoreç tabii ki. Tabii, tabii ki.
Peki ürünlerinizi nereden ve nasıl tedarik ediyorsunuz?
Günlük taze oluyor. Bizim özel, özellikle müşterimiz günlük ve taze olduğundan e, bizi tercihi ondan oluyor.
Peki umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarına ulaşmış olursunuz diyelim.
İnşallah, inşallah.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Denizli Çivril bölgesinden aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.